Undertale Yellow efendim. Bu seriyi zamanında yapmıştım fakat kalitesi çok düşüktü. İsterseniz oynatma listelerinden seriyi yeniden izleyebilirsiniz. Fakat ben bu seriyi yeniden ve kalitesi yüksek şekilde yeniden başladım. O zaman videoya geçelim. Yıllar boyunca canavarlar güçlü bir büyüyle yer altına mühürlü tutuldu. Bu büyü sadece yedi insan ruhu ile bozulabilirdi. Onların kralı barışçıldı ve daha fazla çatışmadan kaçındı. Fakat nihayetinde düşmüş olan her insanın öleceğini ilan etti. Ebot Dağı. Birkaç insan bu dağa çıkmaya cesaret edebildi. Cesaret edenler bir daha hiç görülmedi. Böyle mal gibi içine atlarsam tabii bilmem kaç bölümlük çok sıkıldığım bir seri çıkar ortaya. Evet, diyeceksiniz ki bunu neden bize tekrar gösterdin ve bu sefer niye dublaj yaptın? Çünkü eski videoları izledim ve çok sıkıcıydı ve bazılarını edit yapmaya üşenmişim. O yüzden bu seriyi yeniden çekmeye karar verdim. E şu oyunun sesini ayarla. Bu nedir arkadaş ya? Yıllar iki bin on beşten beri. Aynı mevzu. Yeter ya. Yeter bana on beş ya. Şunu otomatik yapamıyor muyuz ya? Z. Ee, bu arada ayarlarda oto koşma varmış. Kolay mod mu? Yo, ben kolay mod oynamam abi. Freud saldırı savunmadaki hayat düşman için zor. Niye eylem bastım lan ben? Gizemli keçi kadın Froggit'i korkutup kaçırdı. Okey. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Bu pek sıklıkla olan bir şey değil. Uzun zamandan beri buraya gelen ilk insansın. Harabeler bulmacalarla dolu. Yanıltmacaları ve kapılar anahtarları yapılmış antik bulmacalar var. Odadan odaya geçmek için onları çözmen gerekiyor. Sana nasıl yapıldığını göstereyim. Oğlum konuşmalar aynı değilmiş. Şaşırdım. Şimdi devam etmekle özgürüz. Beni takip et evladım. İleride daha fazla bulmaca var. Burada ilerlemek için birkaç düğmeye basman gerekiyor. Endişelenme. Basman gerekenleri işaretledim. Şimdi hatırladığım kadarıyla burada düşüyorduk. Şimdiye kadar açılması gerekirdi. Doğru düğmeye işaretlediğime eminim. Ha, endişelenme küçüğüm. Diğer düğmeye basmaya çalış. Bu ne? Kaç? Aa, altımı deliyormuş ya. Yanlar açsam da olmuyormuş. Ha, bu videonun yarına geçmesi lazım. Onu nasıl yapacağız ya?
O ne lan, bir şey düştü aşağı. He ya, ben Flowey, çiçek Flowey. Hmm. Kafam karışmış gibi görünüyor. Toriel sana burada işlerin nasıl yürüdüğünü göster öğretmiş olmalı. Öğretmiş mi? O zaman sanırsam iş başa düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Kalbi gördün mü? O senin ruhun varoluşun simgesi. O S V seni sevgili temsil eder. Ee, ah, onun hakkında endişelenmeye gerek yok. Olmayacağına eminim. Yer altında canavarlar sana saldırmaya çalışabilir. Eğer böyle mermiler görürsen ne olursa olsun onlardan kaçmalısın. Benim mermilerimden kaçmaya çalış. İşte geliyorlar. Harika iş çıkardın. Eğer bir şekilde vurulursan ilerlemeni kaydedebilirim. Bunun anlamı kötü bir şey olursa senin için olmamış gibi yapabilirim. Muhtemelen eve gitmek istiyorsun değil mi? Önünde uzun bir yolculuk var. Eğer kaydetmek istersen beni bul. Senin için bu küçük şeyleri etrafa bırakacağım. Böylece beni daha kolayca bulabilirsin. Eğer bir tanesini görürsen beni çağırmaktan çekinme. Sonra senin için kaybetti, kaydedebilirim. Tıpkı az önce kaydettiğim gibi. Söylemen gereken bir şey daha var. Canavarların ka- ka- canavarların kralı Asgore. İnsanları uzun zamandır öldürüyor. Buradan çıkmanın tek yolu onu öldürmek ve şey. Sen epey küçüksün. Mavi sus! Sandığımdan çok daha kısa bir zaman geçtikten sonra harabelerde ve Undertale Yellow'da neden bu kadar sıkıldığımı anlam veremeyip harabelerdeki büyük bir ihtimal son boss olan ve benim yine adını unuttuğum şeyle kapışmaya geldik. Buraya çekilmem yeterli değildi. Bu yüzden de peşime düştüm. Değil mi? Ne diyorsun oğlum? Ve gerçekliğimi daha yeni kabul etmeye başlıyorum. Çok zalimce. Sana o gün ne yaptıysam amacım o değildi. Ben sadece boş ver, kelimelerim yeterli değil. Ben, ben kimseyle savaşmak istemiyorum ama sen evimi işgal ettin. Çıkış yolu kapalı ve burada kalamazsın. Buna izin vermeyeceğim. Oha! Boynuzlu adam. Yapılacak tek bir şey var. Al mücadele ruhunu toparlıyor. Geber! Sanırsam geldiğin yoldan ayrılamazsın değil mi? Mouse çekil. Bu ikimiz için de daha kolay olurdu. Nereden geldin ki zaten? Hiç erişebilir giriş yok. Tamam, birazcık hatırlıyorum. Tek bildiğim şey bir şekilde beni bulmuş olman. İşleri zorlaştırdığım için üzgünüm ama bu sefer kaçamayacaksın. Yeni atak gelmiş lan. Ya diğer canavarlar, onlara da mı rahat vermedin? Onların faaliyetlerini çok umursadığım yok gerçi. Ya harabelerin bu bölgesi benim evim. Ve benim evimin kuralları var. Buranın sakinleri bunu anlıyor. Okey. Aa, gelmez sanmış.
Lav kendi pelerini silkelemek için bir mola veriyor. Sen mola verirken ben de şöyle arkandan böyle. Ama bundan pek haberdar olmamışsın gibi görünüyor. Ya da bilinçli olarak benim isteklerimi görmezden geliyorsun. Bunun olmasından korkuyordum. Şansa bak. Şey, senin inançlarının aksine canavarlık kötü değildir. Okey. Taklar başa döndü. Bok gibi vurduğum için. Bu adil değil. Son vedalarımı edebiliyor olmam gerekiyor. Ama benim veda edecek kimsem yok. Kabullenmesi zor ama sanırsam bir süredir kendime yalan söylüyordum. Burası gerçekten yalnız. Kelimeleri aramam, kelimelerle aram hiçbir zaman iyi olmadı. O yüzden sadece şunu diyeceğim. Herkesten özür dilerim. Geber. Kazandın yüz yirmi T P ve on beş altın, sevgin arttı. Uy Flowin be. He ya. Bunu bekliyor muydun? Düşündüğümden, düşündüğünden biraz daha yardımcıyım. Tek başına yapamayacağın her şey benim işin. İşim. Neyse, buradan çıkmayı başardın. Aferin. Vay be, senin yanında olmaktan mutluyum. Hazır ol çünkü önümüzde uzun bir yolculuk var. Çok eğlenceli olacak. Diğer tarafta görüşürüz dostum. Ve böylelikle yaptığım büyük bir ihtimal ilk videonun sonuna geldik. He ya, o eski harabelerden tamamen kurtulduğun için tebrikler. Artık istesen bile geri dönemezsin. Temiz hava heyecan verici değil mi? Neyse, aceleci davranıp hata yapmayalım. Hala yer altındasın. Bir süreliğine o güzel yeryüzü havasının yakınında olamayacağız. Hadi yaprakların donmadan önce harekete geçelim. İşte koyul dostum. İşe koyul dostum. Ha. Tekrar düşündüm de ismin neydi? Dostum olmadığı belli. Tabancalı, şapkalı. Adım Clover'mış. İsmin güzelmiş. İsminin bir çiçek ismi olduğunu biliyor muydun? Peki o zaman Clover, hadi elimizi çabuk tutalım. Sonra görüşürüz. Umarım daha sıcak bir yerde. Selam dostum. Neden zamanını burada boşa harcıyorsun? Yoksa yeni bölge seni korkutuyor mu? Hadi ama bunu yapabilirsin. Kaydetmeye bile ihtiyacın olmayacağına eminim. Burada sadece kar, buz, canavarlar ve olası soğuk ısırması riski var. Çok kolay olacak dostum. Şimdi, şimdi hadi buradan çıkalım. Videonun ham hali iki saat kırk dakika olduğu için böyle kısaltmalar yapmak zorundayım. Burada da Snowdin yerine denk gelen bölgeyi oynuyoruz. Kuşla tanışıyoruz, bardak kafalarla kapışıyoruz ve çok üzüldüğüm bir şey var. Dili buza yapışan adamı yine kurtaramadım. Ama bunu kurtarabiliyorduk, hatırlıyorum. Sıcak bir şey almam lazım. Bunu bana videodan sonra arkadaşım söyledi bu arada. E ya, nasıl gidiyor? İşler kolaylaşmıyor değil mi? Burada bu kadar uğraşmadan yürüyebilmek güzel olurdu. Sanırım dünya öyle işlemiyor. Al sana canavarlar işte. Asla kendi işlerine bakamazlar. Ne olursa olsun harika gidiyorsun. Böyle devam et dostum.
Ey sen! Bu diki kutuna yardım eder misin? İki saati bu adayım. Oha. Niye ya ya? Neden ya? Ya, ya sıcak kahvem yok ki satmıyor. İstedim vermedim. Eğer haritam ve hafızam beni yanıltmıyorsa bu nehir doğrudan sıcak bir yere gidiyor olmalı. Oraya vardığımızda Asgore'un kalesi birkaç adım uzakta olacak. Nasıl içeri gireceğiz bilmiyorum ama oraya vardıktan sonra bir şeyler düşünebiliriz, değil mi? Ayrıca senden özür dilemek istiyorum. Şey için bilirsin, sana saldırdığım için. Sana zarar vermek istemedim, ciddiyim. Sadece işimi yapmak zorundayım. Hepsi bu ve şey. Çoğu zaman çok geç olana kadar doğru eylemin ne olduğunu bilmiyorum. Yani daha yeni tanıştığımızı falan biliyorum ama bana bunda güvenecek misin? Evet. Yaşasın, endişelenme, güvenin ellerimi al, emin ellerde. Ya da emin kanatlarda, halin icabına göre. Güvenini ruhumla koruyacağım. Ve bu da bir maceraya çıkacağımız anlamına geliyor. Çok heyecanlı. Yani buralarda bu kadar heyecan verici şeyler pek sık görülmüyor. En azından buralarda olduğumdan beri pek sık görülmüyor. Ne kadar çok eğleneceğimizi düşün. Yani bundan dolayı kovulma ihtimalim var. Ve onun yanında da sahip olduğum her şeyi kaybetme ihtimalim var. Ama ne de olsa biraz risk almadan hayat yaşanmaz, değil mi? Peki o halde yola çıkalım mı? Evet. Bak senden önce biniyorum bak ağla. E bir dakika bekle. Seninle birlikte pilotta olmam lazım. Ha, ha. Tamam. Lan çok iyi. Oha lan. Arkada görüntü çok iyi. Arkamıza yaslanabiliriz ve rahatlayabiliriz. Ve hey, anormal miktarda akan su sesi duyuyor musun? Şey şelaledeyiz. Sadece bana mı öyle geliyor yoksa nehrin suyu hızlanıyor mu? Şey olsa olsa bize... Eyvah! Ee, daha önce bu rotayı kullanmış ol, kullanmamış olabilirim. Bir şey tutun. Tutun lan. Tutun, neyle tutuyorum? Neyle tutunuyorum? Hey bak, burası sıcak yer. Burası bizim durağımız. Bekle. Burada durmamız gerekiyor. Yavaşla. Eyvah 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 eyvah.
Ya beni her yere düşürdünüz ya. Merhaba Clover, iyi misin? Eyvah eyvah eyvah. Orada kal ve bekle, gidip yardım çağıracağım. Bak ilk oyunun başına düştüm. İkinci Toriel'ın yanında düğmeye basarken düştüm. Üçüncü buraya düştüm ya. Lanet olsun ya. Hey ya Clover. Ne gündü ama. O muhafız sayesinde tamamen rotadan çıktık. Görünüşe göre o da seni terk etti. Sanırsam artık yapacak bir şey yok. Buradan Asgore kalesine başka bir rota olmalı. Şimdilik biraz en- biraz dişini sık. Hadi bu yeni rotanın bizi nereye götüreceğine bakalım. Birazcık heyecandan kimseye zarar gelmez şey. Senin dışında kimseye seni iyileştireyim. Evet, eski seviyede olduğumuz yere bayağı yaklaştık. Ve bilin bakalım kimin edit yaparken canı sıkıldı. Benim. Ve bu da benim araya girip tüm oyunu bir anda geçeceğim anlamına geliyor. Yani geçen videonun sonundaki boss fight'a gideceğiz. Tabi arada bir boss fight daha var. Ama galiba o mini boss. O yüzden onu göstersem mi diye gösteriyorum. Hemen bak şimdi. Kayıt. Yine gel lan buraya diyeceğimi sandım. Gel lan buraya. Alo, kim var? Bu kim lan? Dur, ben El Bailador. Kendimi seninle yüzleşmeye görevlendirdim. Hava fazla sessiz, çok kederli. Hareket et- ettiğinde hiç ses çıkarmıyorsun. Ritmin, duygun, coşkun eksik. İşin doğrusu bilmesem seni seni bir sessizlik koruyucusu sanabilirdim. Hayır hayır, buna izin verilemez. Gereken özelliklere sahip olduğunu bana kanıtlamalısın. Verimli bir hayat yaşamak için gereken özellikleri. Seni bir dans savaşına davet ediyorum. Gerçek benliğini bulmak için içinde bir tutkuyu ateşlemen gerekir. Hadi kapışalım. Senin tutkunu görmek istiyorum. Ve bir iki ve sıramın her bir çabanı takdir edeyim. Hadi bunu deneyelim. Yanıp sönen ışıklar seni sersemletmeye başladı. Hadi bakalım ne kadar öleceğiz. Yanıp sönen ışıklar seni sersemletmeye başladı. Tutku büyüyor. Gülümse. Aha evet, işte bunun için yaşıyorum. Ama ben gitmiştim oralara yani. Ayıp. Falan geri gülümseme. Derim ki dans bir hayat hoştur diyor.
Bazıları dans etmenin aynı zamanda hayatlarını da alabileceğini söyler. Onları hiç anlamıyorum. Yani bence zor yani bu boss abi. Az önce kolaydı, şu an zor. Bizi mutlu eden aktiviteler için zaman ayırmalıyız. Giriş, girişken olmamız şey, sebebi mutluluğun basit bir meziyeti olmamasıdır. Bulaşıcı olması umuduyla sık sık canavarları cesaretlendirendir. Allah be versin ya. Keyfini kaçırır tabii canavarlar bu korkunç duruma lanetlenmiş olsa bile bunun sonuna kadar dayanmalıyız. Finale ulaşana kadar devam etmeliyiz. Müzik bitti hadi. Bence oldu abi. Av. Of of. Tutkunu kanıtladın ufaklık. Eğer dans sağlığın için fazla yorucu olsaydı olduysa özür dilerim. Bazen eğlenmek birkaç doktor ziyaretini anlamına gelir. Fakat görünüşe göre dans etmeyi benim kadar sevmiyorsun. Belki de mutsuzluğunu başka yollarla bulabilirsin. Senin gibi sessiz canavarlar için bunu aklımdan geçirmeyen. Ah şey, umarım en azından gününü neşelendirmişimdir. Sana tatmin edici bir yolculuk dilerim. Elveda. Video çekiyorum göt, arama arama oğlum arama arama. Evet, tamam, devam edebiliriz. Onları eğlendirmek için elimden geleni yaptım böylece. Orada hapsoldukları için endişelenmelerine gerek kalmayacaktı. Her fırsatta Cerabay'ı neşelendirmeye çalıştım. Sadece Kanako'yu aklından çıkarmasını istiyordum. Onun hatırasını onurlandırmak için elimden geleni yapıyorum. Oyalayıcı şeyler bu tür şeyler için en iyisi değil mi? Sen neden beni takip ettin? Hala arkadaşım mısın?
Bir saniye. Bunların hepsi sen ortaya çıktıktan sonra yaşandı. Ed özellikle sorunun sen olduğunu söyledi. Bu doğru. Ben sadece iyi bir dost oluyordum. Seni sen yaptın. Seni sen yaptım. Ama karşılığında aldığım şey bu mu? Haydi dürüst olalım. Seni burada sonsuza kadar tutamazdım ufaklık. Elinde sonunda tüylü bir yapa tü- tüylü yapamasaydı bile başka birisi haberi yayardı. Tüylü, bekle bir saniye. Onun gibi kral muhafızlarının statüsü amma yüksek. Kralın işlerini yaparak statüleri arttırıyorlar. Eminim, eminim ki aynısını yapsaydım herkes geri gelirdi. Sadece vahşi doğuda değil, tüm yer altında saygı görürdüm. Clover, sen muhteşem bir şerif yardımcısıydın ama bir kanun adamı olarak yapacak olduğum şey ruhumun içinden geliyor. Benim gerçek görevim bunu, bunu benim için zorlaştırma. Sadece hareket etme. Bunu bana yakışmadığını biliyorum. Onurlu bir şerif rakibine adil bir şekilde yüzleşirdi. Bil bakalım benim ruhum ne? Adalet ruhu. Allah Allah. İnanamadın değil mi? Ben de inanamamıştım ilk başta. Ancak sen alışılmış bir haydut değilsin. O yüzden hazırlan. Senin içinde ha bağlı olmana rağmen yeteneklisin. Yeteneklerin iyisinden anladığım kesin. Boom! İşte bu. Yine de bir parçam keşke her şey eskisi gibi kalsaydı diyor. Ez, ez, kolaysın. Kolaysın. Neden kasabama adım attın ki? Sadece birkaç saat önce hepimiz geçiniyorduk. Ve şimdi işte buradayız. Birkaç saat falan önce değil, bir yarım saat falan önce kırk. Kafa bomba atmazsan yalnız bağlayayım da. Starlo'nun parmakları altı patlarına can atıyor. Bu her şeyi düzeltmek için bildiğim tek yol. Allah belanı versin. Oo. Atma lan bana bomba. İki bombaya iki silah. Sen bu işi biliyorsun oğlum. Gümüş lan mermim. Kıvranmayı kessene.
Emin ol on canım kalırsa evet. Anlamam gerekiyor. Göte bak. Göte bak. Göte... Oha hasar almadım. Yanlışlıkla almadım bu arada. Bakmıyordum. Parçalandığını bile son anda görüyorum. Hadi ama. Pes et şimdi. Ne biçim atak lan bu? Heh. İyi o zaman bunu kullanmak istemiyordum ama başka seçeneğim yok. Elveda ortak. Kıpırdanma. Kementine vurmak istemiyorum. Silah vurulmam. O kadar mal değil. Kıpırdanma. Kementin, kementime vurmak istemiyorum. Bana yaptırdığın şeye de bak. Bu kement en iyi malzemelerden yapıldı. Beni gözünden ayından ayırma. Ağla lan. Ağla oğlum. Kırdım lan kementini. O olamaz. Bir yardımcı tarafından kurnazlık, kurnazlıkla mı yenildim? En azından artık adil bir kapışma oldu. Gerçek bir düello vakti. Aa, sanırsam bunu hak ettim. Keşke koruyucu gözlüklerimi taksaydım. Ha? Y- Yalan söylemeyeceğim. Hazır değilim. Ailemi haberdar et. Bir süreliğine burada olmayacağım. Sonra görüşürüz ufaklık. <laughs> Tepemi oha. Ne yaptın lan oha. Hey Clover. Starlo'yu gördün mü? Üzgünüm. Olanlar senin suçun değildi. Özür dileme. Nereye gittiğini bulmam gerekiyor. Arkadaşlarıyla ayrıldıktan beri onu hiçbir yerde göremedim. Onu uzun zamandır bu kadar üzgün görmedim. Endişeliyim. Yolun ilerisinde ailesiyle konuşacağım. Belki onlar bir şey biliyordur. Sonra görüşürüz.
<laughs> Sana kötü bir haberim var. Clover, Clover dövdüm. Kuş oğlum sen yoktun, ben dövdüm dövdüm onları. Üf. Öp patır patır. Oo, Cerabo mıydı? Acaba bu kadar aceleyle nereye gidiyor? Oo evet, selam. Şimdi hem iyi hem de kötü haberlerim var. İyi haber başlayacağım. İyi haberle başlayacağım. Cerabo tanıdığım eski birisi beni özgür bıraktı. Anlıyorum ki ikiniz çoktan tanışmışsınız. Bunu Asgore'e söylemeyeceğimi biliyor. Söylemeyeceğimi biliyor. O yüzden sorun yok. Şimdi iyi haberler git- bittiğine göre kötü haber vakti. Maalesef sözümden dönmem gerekiyor. Biliyorum daha az önce senin yanından ayrılmayacağımı söyledim ama bilirsin bu çılgın yol saptırıcı şey yaşandı. Senin yolculuk etme, etmek için işimi boş verdiğimi de fark ettim ama hapsolma zamanım bu kadar uzun sürdüğü için geri gitmem gerekiyor. Eğer en azından işbaşı yapmazsam kral muhafızları şüphelenmeye başlayacak. Üstelik pilot tamamıyla pert oldu. O onların malıydı. Sadece hatalarımı düzeltmek için bir süreliğine gideceğim. İnan bana bu bize uzun vadede yardımcı olacak ve senin bu işleri tekrar tek başına halledebileceğini biliyorum. Sana tekrar nerede buluşacağımız hakkında bir mesaj göndereceğim. Tekrardan bunun için çok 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 özür üzgünüm. Sonra görüşürüz. Ve en son videodaki son yere geldik. Ee, burada açıkçası şu an video burada bitti. Evet, hiç ilerlemedik ama sonuçta size daha kaliteli ve şu ana kadar oynadığımız her şeyin tek bölümde olduğu bir video yapmış oldum. Bu videonun editi büyük bir ihtimal uzun sürmüştür. Editten konuşuyorum. Uzun zamandan sonra yaptığım en kaliteli videolardan biri. Hatta büyük bir ihtimal en kalitelisi. Bu yüzden abone olup like atın diyeceğimi sanıyorsanız yine kanlı oğlum, ben ister miyim lan öyle şeyler? Benim felsefe, benim tarihimde var mı lan öyle şey? Vardır bu ya. Düşündüm va- olabilir. Bitti video. Bu kadar.